Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kazın kümesinin içinden görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada kaz, iki tane kaz ve kaz yavruları var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, birbirlerinin üstüne görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tırmanıyorlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bir de kokuyorlar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şurada bir tane kaz var arkadaşlar, o da bizi arkadaşlar tıslıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizi tıslıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kümesin içindeyim. Vallahi arkadaşlar o kaz arkadaşlar yavrularını koyuyor arkadaşlar. O yüzden bize tıslıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kaz ordusu var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yavrularını koyuyor kaz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bize tıslıyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle tıs diye tıslıyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın yavruları hareket etmeye başladı biraz da. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ayağım arkadaşlar sırf sivrisinek falan konuyor arkadaşlar. Sinek falan konuyor arkadaşlar. Arkadaşlar ayağımı sinek falan konuyor arkadaşlar. Çünkü kazların yuvasının içindeyiz arkadaşlar. Kazların kümesi içindeyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben en iyisi videoyu bitireyim arkadaşlar. Çünkü ayağıma sırf sinek konuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şöyle çıkayım arkadaşlar şöyle hatta. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi ördekler var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada tavuklar ve ördekler var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi burada. Ve arkadaşlar şu ileride arkadaşlar kazlar var arkadaşlar ve burada arkadaşlar kazların ve ördeklerin havuzu var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada da tavuklar var görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar bu kazları tavuklar arkadaşlar aynı yerde ve birlikte yaşıyorlar arkadaşlar. Ama tabii ki de arkadaşlar farklı kümeslerde yaşıyorlar arkadaşlar. Kazlar, ördekler, tavuklar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi burada. Görmüş olduğunuz gibi diğerleri de şu kümesin içindeydi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Vallahi arkadaşlar burası arkadaşlar kimin yeri dersiniz arkadaşlar. Burası arkadaşlar benim dedemin arkadaşlar çiftliği arkadaşlar. Burada bir sürü arkadaşlar burada bir sürü dedemin tavukları, kazları, ördekleri falan var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hatta burada dedim burada arkadaşlar hatta dedemin arkadaşlar şeyi de var, ağaçları da var. Erik ağacı falan bir sürü meyve ağaçları da var arkadaşlar. Çok güzel ağaçları, hayvanları falan çok güzel görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle kümese bakalım. Bir şey var mı? Yok. Yok. Şimdi şuraya bakalım bir de. Burada da yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hayvanlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada hepsi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar üstüne gitmiyorum, korkuyorlar çünkü. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada onun havuzu arkadaşlar yüzüyorlar arkadaşlar. Yüzebiliyorlar arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar havuz arkadaşlar çok pis görünüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yani bataklık gibi görünüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz arkadaşlar burada kazların, tavukların falan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaz ördekleri falan görmüş olduğunuz gibi tüyleri var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Havuzda ve havuz bayağı bir pis görünüyor arkadaşlar. Hani şey gibi yani bataklık gibi görünüyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, bu arada arkadaşlar şu ortamın arkadaşlar havuzun arkadaşlar suyu galiba arkadaşlar. Orada havuzu su falan arkadaşlar veriyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoların hepsine like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdilik diğer videolarda biz hepiniz hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.